Bir yeni proje oluşturup dışa aktarma ve tekrardan içe aktarma özelliklerine bakalım. Bir SCADA projesini kopyala yapıştır mantığıyla başka bir bilgisayarda açmaya çalışırsanız etiketlerin kaybolduğunu göreceksiniz. Bundan dolayı bir projenin yedeğini almak için mutlaka dışa aktar özelliğini kullanmanız gerekiyor. Veri tabanı kullanıcı şifresini girerek proje oluşturma aşamasına devam edelim. Gelen ekranda SCADA sayfasının genişlik ve yükseklik parametre ayarlarını yapabilirsiniz. Burada aynı zamanda arka plan rengini de istediğiniz formatta seçebilirsiniz. Intro sayfasına tıkladığımızda proje tasarım ekranı görünmektedir. Bu ekranda kütüphane bileşenleri kullanılarak istediğiniz tasarımı gerçekleştirebilirsiniz. Sol taraftaki projeler sekmesine tıkladığımızda SCADA bileşenlerini seçtiğimiz zaman SCADA'nın kütüphanesindeki bileşenlere erişmiş bulunuyoruz. Editör panelinin sağ tarafında sayfa özellikleri yer almaktadır. Burada sayfaların sayfa tipini, görünümünü ve arka plan renklerini, tasarımını değiştirebilirsiniz. Bir tane buton bileşeni koyalım ve bu buton bileşeni üzerinde ne gibi işlemler yapabileceğimizi inceleyelim. Diğer seçeneğinin altında bulunan resimler aşamasında indeks değerleri gözükmektedir. Bu indeks değerlerine göre bileşenin görünümü değişmektedir. Makro ile bileşen içerisine kod yazabilirsiniz. İpucu seçeneği bileşenin üzerine mouse imleci ile geldiğiniz zaman üzerinde görmek istediğiniz ifadeyi gösterir. Limitler seçeneği ise bir bileşene set edebileceğiniz değerin minimum ve maksimum değer aralığını belirleyebilirsiniz. Bu değer aralığının dışında bulunan bir değer girildiği zaman bileşene set edilmeyecektir. Etiketler başlığı bileşene bir etiket atamanızı sağlar. Nesne özelliklerinde bileşenin boyutlarını ve olay aksiyonlarını kontrol edebilirsiniz. Şimdi bir tane daha bileşen ekleyerek projemizi dışa aktaralım. Dosya sekmesinden tümünü kaydet diyerek projeyi dışa aktar seçeneğine tıklıyoruz. Projeyi kaydedeceğimiz dosya yolunu belirleyelim.
Dosya yolunu belirledikten sonra aktarmayı başlat seçeneğine tıkladıktan sonra projemiz aktarmaya başlatılacaktır. Ekranda görünen aktarma tamamlandı, sonuç başarılı uyarısını gördükten sonra dosyamız oluşmuş demektir. Projeyi iç aktar yapmadan şu anda açık olan SCADA projesini kapatalım. Dışa aktararak oluşturduğumuz SCAEXP uzantılı SCADA projesi dosyasını şimdi iç aktar yaparak projemizi tekrar açalım. Proje dosyasını kaydedeceğimiz yeri hedef klasörü üzerinden belirtebiliriz. Use Another Name seçeneğini işaretleyerek projeyi farklı bir isimde kaydedebilirsiniz. Eğer bu seçeneği işaretlemezseniz daha önceden oluşturduğunuz proje isminde yeni bir proje oluşturacaktır. Veri tabanı kullanıcı şifresini girerek artık projenizi iç aktarmış olursunuz. Oluşturulmuş projeyi açıp bir önceki oluşturulmuş proje içerisindeki detaylara sahip mi inceleyelim. Önceki oluşturduğumuz projede mevcut iki tane bileşen burada görünmektedir.